Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizin için yeni bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Sağlık Bakanlığı TSK personeli alımı yapacak, astsubay alımı arkadaşlar. Bunu belki de Türkiye'de ilk paylaşan kişilerden bir tanesi benim. Bu haberi duyanlar duymayanları da arkadaşlarına söyleyebilirler. Bütün detayları söylemeyeceğim. Sadece arkadaşlar genel esaslara baktığımız zaman şöyle açalım telefonun ışığını. Başvurular Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü internet adresinden yani yhgm.saglik.gov.tr'de yer alan personel bilgi sistemi üzerinden E-Devlet Kapısı kimlik doğrulama sistemi ile giriş yapılarak kura takviminde belirtilen süreler içinde yapılacaktır. Arkadaşlar tabii ki de önemli bir duyuru. Kuraya katılmak istiyorsanız 17 Kasım Çarşamba ve 30 Kasım Salı gününe kadar girip başvuru yapabilirsiniz. Bakalım ki hangi branşlarda alım yapacak, bunları da söyleyelim. Sağlık memuru, sağlık teknikeri, ortopedi ünvan branşına, sağlık memuru, sağlık memuru, tabi bunların branşları var. Ortopedi, protez, ortez, ortopedi teknisyeni, protez, ortez teknisyeni, sağlık teknikeri ve sağlık teknikeri, protez, ortez ünvan ve branşlarına göre çalışma yapabilecekler. Bu kılavuzu arkadaşlar açıklamalar kısmına bırakacağım. Biraz uzun bir kılavuz. O yüzden arkadaşlar inceleyebilirsiniz. Sizin için yeniden tabii ki de bilgilendirme yapacağız. Bakın en altta da atamaya esas günler yazıyor zaten. Buradan da inceleyebilirsiniz. Başvuru şartlarına baktığımız zaman gereken şartlar bunlar gibi gözüküyor. Herkes başvurabilir mi? Ona bakmak istiyorum. Kaçırdığımız bir şey var mı? Yaş var mı? Sıkıntı, hani boy kilo endeksi falan hepsi vardır gerçi. Ama şu an gözümden kaçabiliyor. Neyse, kılavuzu inceleyin arkadaşlar. Şu an çok da vaktim yok. Hemen bu haberi size paylaşmak istedim. O yüzden hemen bilgilendirmek istedim ve şu an sizin karşınıza çıkmış olduk. İnceleyin ve bu ilanları kaçırmayın derim. Bakıyorum ama ben göremiyorum. Büyük, büyük ihtimal hızlı hareket ettiğimiz için. İyice inceleyin ve arkadaşlar bu ilanlara başvurabilirsiniz. Dediğim gibi Sağlık Bakanlığı bünyesinde astsubay alımı olacak. Bunu söyleyerek videoyu bitiriyorum. Sizin için bilgilendirme yaptığımı kanalımı incelerseniz görebilirsiniz. O yüzden kanalıma destek için abone olmayı unutmayın ve videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere.